Evet arkadaşlar, oyuna başladık şimdi. Benim arkadaşımın tableti. Arabayı güçlendirdi. Çok hızlı gidiyor araba. Benim de Ferrari'm var. Bir ara çekeriz. Ferrari ile.
Emin bir de Bugatti geliyormuş, şöyle yanlıyormuş, bana vuruyormuş.
Yani olabilir yani. 21 bin lira.
Lan Bugatti. Bugatti.
Arkadaşlar bu arada benim yeni arabam oldu 100 bin liralık. BMW X motor. 50 bin liraya da bir tane Ferrari aldım.
Bakın benim de şu arabam var.
Arkadaşımın benim babamın arabasını aldı. Bakın. Arkadaşlar çok yavaş gidiyor.
Ama bakın o az önceki kırmızı arabanın eski hali.
Aynen.
100 ay 131 gidiyor.
31. 131 ile gidiyordu.
Ve 42 para veriyor.
42 para veriyor. Arkadaşlar şöyle bir bilgilendirmem olsun. Ferrari almanıza gerek yok. O 100 bin liralık arabayı alırsanız daha çok şey olur. Neden? 100 bin liralık arabayı aldığınızda arkadaşlar daha çok para veriyor ama hızı yavaş. Mesela ne diyeyim, 200 lira veriyor.
Emir'in araba şu. Emir'in araba oydu siyah olan.
Aynen, o benim arabadan. O işte çok yavaş gidiyor, yavaş gidiyor ama arkadaşlar parayı daha çok veriyor. Yani Ferrari'yi alıyorsunuz, daha hızlı gidiyor ama daha az para veriyor. Mesela Ferrari 100 lira veriyor diyelim. Benim aldığım arabada Ferrari arkadaşlar işte 50 basıyor. 50 bin lira. Ama benim aldığım arabada işte 100 bin lira. Hızları eşit değil. O benim aldığım araba da yavaş. İşte arkadaşlar benim aldığım Ferrari bu arabadan.
Şu.
Bu araba benim aldığım Ferrari.
Emin bir kere yarışa girelim mi?
Girsenize. Arkadaşlar hazır dedik, bir başlıyoruz. Ben de başka bir yerden oynuyorum. O Ferrari'yim. Arkadaşlar arkadaşım Ferrari'yi alacak ve Ferrari'yi güçlendirecek. Bakalım kaç basacak. Bugün alacakmış. Ferrari'yi almasını bekliyoruz.
<laughs>
Kanka ayağını. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.